Yani bir son dakika notuyla devam ediyoruz. Bülten ekranlara da yansıyor. Dilan Polat'a tahliye kararı çıktı. Mahkeme Polat'ın tutuksuz yargılanmasına hükmetti. Detayları aktaralım. Mahkemeden tahliye kararı çıktı dedik değerli izleyenler. Dilan Polat artık serbest bırakılıyor. Dilan Polat'ın tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmasına karar verildi. Gerçek gündeme konuştu avukat Sevinç Horoz ve son 6 aylık tutukluluk değerlendirilmesine itirazın kabul edildiğini söyledi. Mahkemenin Dilan Polat'ın tutuksuz yargılanmasına hükmettiğini açıkladı. Uzun süre Türkiye'nin gündemindeydi biliyorsunuz, Kasım ayından bu yana cezaevinde tutuklu bulunuyordu sosyal medya fenomeni Dilan Polat. 19 Ağustos Pazartesi günü tutuksuz yargılanma kararı verilip tahliye edildi. Şu an için hapishanede eşyalarını topladığı ifade ediliyor Polat'ın. Gün içerisinde ise serbest bırakılması bekleniyor. Polat'ın eşi Engin Polat'ın tutukluluk hali devam ediyor. Yargılama süreci sürüyor. Ancak şu dipnotu da paylaşalım. Yurt dışı yasağı sürüyor değerli izleyenler. Dilan Polat'ın dosya yetersizliği sebebiyle tahliye edildiği belirtiliyor davada. Mahkemeden yurt dışı yasağıyla beraber uzaktan yargılanması karar verildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.